Bir de. Ee, Egoist Pati Gangsta Paradise. Ne olabilir Ego ile ilgili? In real life'ları olabilir şu an yaptığı vloglar. Ee, sunuculuk yaptığı zamanlar olabilir. Custom'larda. Oyun olabilir. İçerik Egoist'te var ya malzeme. Bayağı malzemesi var yani.
Merhaba arkadaşlar. Egoist Pati kanalına hoş geldiniz. Hello chat. Ne haber? Egoist Pati kanalına hoş geldin. Ne yaptın? Üstümü çıkartacağım bak.
Ne yaptın iyi?
Üstümdekileri de çıkartıyorum. Çıplak geliyorum. Vallahi hiçbir silahım yok. Ne olur açın. Lütfen açın. Lütfen açın. Lütfen açın. Bak. Bak çıplak. Yapma yapma yapma. Öleceğim yapma. Ne olursun yapma. Bak rank kasmaya çalışıyorum. Lütfen video düşmesin. Bak boş yere etki. Bak çıplak. Tamam mı? Bak arkamı dönüyorum. Lütfen açın. Lütfen açın. Ne olur açın. Bir tane silahını bana verir misin? Ay gerçekten. <laughs> Ya adamsın sen ya. Bak. İçinde sağlam var. Girsene artık yolda.
Kalite niye bu kadar kötü ya?
Vuruyor, vuruyor, seni vuruyor. Seni vuruyor, seni vuruyor. Atla atla. Atla atla. Aslanım benim. <laughs> Hadi eyvallah. Altı skorumuz var. Bot değil bot. Mükemmeliz ya. Herkese selamlar arkadaşlar. Egoist Pati kanalına hoş geldiniz. Ama ben herkese selamlar arkadaşlar. Egoist Pati kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir... Herkese selamlar arkadaşlar. Egoist Pati kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir... Herkese selamlar arkadaşlar.
Abi şöyle içeriklerin hastasıyım. Bak böyle içerikler ben bırak yayını falan Discord'u toplasam beni vururlar. Ya bizimkiler bizimkiler art niyetli. <laughs> Bizim çocuklar, bizim takipçiler böyle vuruyor beni, anlamıyorum ya.
Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir eğlence videosuyla daha karşınızdayım.
Aga be.
Bugün içerik çaldık. Gavurlardan efsane bir içerik bulduk arkadaşlar.
Artı dört dipleme geldi.
Oha. Daha yakın. Tehlikeli gördüğün kim varsa. Kim varsa. Aslanlarım, bu Kıbrıslı Barışçı'yı ekibini yok ediyoruz. P U B G Mobile'in en iyi Discord takımı biziz bak, bunu unutmayın.
Her yerden geliyorlar da halledeceğim. Bayılttım egoisti, bayılttım. Yat aşağı.
Barış yat oğlum aşağı. Öyle vurulmaz, böyle vurulur. Herkese selamlar arkadaşlar. Egoist Pati kanalına hoş geldiniz.
Aklıma aynı sahne geliyor. Allah'ım yarabbim sen koru.
Yepyeni P U B G Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Kanalda en çok sevdiği seri olan Efsane mi Gerçek mi'nin yeni bölümünü çekiyoruz. <laughs> Hop.
Yaparsın.
Ulan o. Biden.
Yat lan aşağı.
Uy.
Bayıldım. Aç diyor. Ali.
Power and the money, money and the power.
Bu ne oğlum?
Minute after minute, hour after hour.
Arkadaşlar vallahi ben de Allah bin belamı versin.
Everybody's running, but half of them ain't looking what's going on in the kitchen.
Yatacak yerim olmasa bile burada ilk defa deniyorum ben de. Dur bakalım ne olacak.
But I don't know what's cooking.
Oyuna böyle bir şeyin eklenmiş olması Rabbül Alemin.
They say I got to learn, but nobody's here to teach me. If they can't understand it, how can they reach me? I guess they can't, I guess they won't, I guess they front. That's why I know my life is out of luck, fool.
Hoş. Yeni Erencil hoş geldin. İki baydı çektim lan. Lan!
Peki. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Müzikler üst üste binmiş. Bir şeyler bir şeyler olmuş. Kalite çok düşük. Ee, egoist beğenmiş. Azıcık umurumda değil. Hiçbir türlü negatif enerji barındırmayacağım. Eline sağlık kardeşim.
Makine yanı başına.
Bunu da bir...
Lan biz diş takmadık buna. Sıfır keskin.
Hepimizin var bana çelik yelek katil yaz.
Üzerinde peri var. Soru var. Al kafama taktım sakin.
Kafamızı
Yoruyorlar. Aynı işi.
yıllar.
Kardeşim gülmekten geberdim ya. İnanılmazsın anasını satayım. Şimdi gülelim demiş bir de. <laughs> Devam abi. Bu mu? Allah seni kahretmesin. Ama küçük kardeşimiz yapmış herhalde ya. Küçük kardeşimiz yapmış herhalde. Eline sağlık. Like atayım lan. Dur, o kadar izledik anasını satayım. Güzel. <laughs> Eline sağlık kardeşim. Ekmek de çıktı bize. Oh oh oh. Oh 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 yazdım. Tamam. Güzel video abi. Teşekkürler. Bilmiyorum ya. Siz beğendiniz mi?